Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için yıldızname bakımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yaparak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Oradan asistanımla iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi ne üstüne bir bakım yapacağız derseniz, sizler niyetlerinizi tutun. Ben de inşallah bunlara cevap verebilirim. Çünkü bu benlik bir şey değil. Bu yani sizin tuttuğunuz niyetlerle ilgili, inşallah hakkınızda hayırlısı olsun. İşte bilmiyorum, işi gücü rast gitmeyen mi, eşiyle arası kötü olan mı, sevdiğiyle mi, çocuklarıyla mı ya da beklediğiyle mi, bunun gibi şeyler konu başlıklarımız olacak. Evet, niyetler tutulsun bakalım, başlıyorum. Neler verecek bize? Evet, öncelikle sağlıkla ilgili verdi sevgili dostlarım, bunu söyleyeyim. Yani burada eğer sağlığınızla ilgili bir sorunuz varsa, şöyle rahatça okuyayım ya. Sağlığınızla ilgili bir sorunuz varsa güzel haberler alacakmışsınız. Ya da ailenizden birisinin sağlığıyla ilgili bir sıkıntınız varsa bunlar başınızdan gelmiş geçmiş olacakmış. İnşallah güzel haberler alırsınız. Bu 3 gün içinde güzel haberler alınacak deniliyor. Yani demek ki sağlıkla ilgili. Hayırlısı olsun. Evet, şimdi bakalım sevgili arkadaşlarım. Şimdi ilişki üzerine kimin muhabbeti sekteye uğradıysa, kötü olduysa, yani burada ne olduğunu anlayamıyorsanız, yani birdenbire aranız kötü olduysa sevdiğiniz insanla, sevgilinizle, eşinizle, yani çok değer verdiğiniz biriyle ilgili arkasını dönüp gittiyse inşallah yakın zamanda bunun sorunun, probleminin çözüleceği söyleniyor. Bir de önünüze bir şey çıkacakmış. Yani burada onunla ilgili içinizde, yüreğinizde bir şüphe, bir şey varsa sanki bunlar önünüze çıkacakmış. Ve bu insanın diyor bazı işi gücü de ters gidebilir, ağzı dili bağlanabilir. Dikkat etsin diyor. Ona bir şey yapılıp yapılmadığına dikkat etsin. Çünkü iki insan birbirini sever, araya girmeye çalışan insanlar olabilir diyor. Ve sizin artık sabrınızın kalmadığını, anladınız mı? Güveninizin düştüğünü, yani bununla ilgili inşallah yani dikkat edin, sizi ayırmak için bir şeyler yapmış olabilirler. Evet, şimdi bakalım.
Bir yolculuğunuz olacakmış. Güzel bir yolculuk diyor. Sizin için bu güzel bir yolculuk olacakmış arkadaşlar. Çünkü gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşündüğünüz bir olayda bir yolculuğunuzun sizin için çok çok hayırlı olacağı söyleniyor. Yani burada bir iş için mi ya da bilmiyorum bir yere gitmek için niyet mi ettiniz? Bunun için acaba gitsem mi gitmesem mi, nasıl olacak benim için, iyi mi kötü mü dediğiniz bir şeyin sizin için hayırlı olacağı söyleniyor. Bir de bir malınızın çalınıp çalınmayacağına dikkat edin diyor. Yani bu yolculukla ilgili olabilir, almayla satmayla ilgili olabilir. Bakın elinizdeki malla ilgili olabilir, dikkat edin diyor. Yani burada herkese öyle çok fazla güveniyormuşsunuz. Herkesi kendiniz gibi bilmeyin, iyi niyetli bilmeyin. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. Ve çok istediğin, arzuladığın bir almayla mı ilgili, sevgiyle mi ilgili bir şey varmış. Buna kavuşman çok çok yakın olabilir diyor. Yakında bununla ilgili hayırlı bir rüya bile görebilirsin diyor. Etrafında diyor düşmanlar olabilir. Sana haset edenler olabilir. Haneni, huzurunu, işini, yuvanı. Yani burada arkandan konuşan insanlar, senin zararına çalışan insanlar olabilir. Sen de bazen farkındasın, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Ve bunlar senin bazen sofrana bile oturan insanlar olduğunu söylüyor. Yani demek ki burada uzakta değil, hani hane içinde tanıdığın arkadaş, akraba bunlarla ilgili. Yani kimin dost mu düşman mı olduğunun farkına var diyor. Herkese kolay güvenme, herkese her sözü söyleme, sırrını söyleme. Çünkü daha sonrasında senin bu sırrın dağılabilir diyor. Düşmanlık yapabilirler diyor. Evet arkadaşlar, şöyle bir düzelteyim. Evet, şimdi sen diyor iki sorun arasında kalmışsın. İki kişi arasında mı kaldın? İki dert arasında mı kaldın? Yani burada bu sorunların çözümü sana bağlıymış, öyle söyleyeyim sana. Yani burada 7 gün içinde ya da 7 hafta içinde bu problemler çözülecekmiş. Çünkü iki arada kalmışsın. Artık bilmiyorum, evlatla eş arasıdır, sevgili arasıdır, aile ile eş arasıdır, işinle ilgili bir şeydir. Ne bileyim ben, bir amirim vardır, o onu sevmiyordur, o memurun ikisinin arasında, bunun gibi. Yani burada sana bağlı olan şeyler varmış, öyle söyleyeyim. Hayırlısı olsun, iki kişi arasında kalmak kötü bir şeydir. Evet, evlatla ilgili verdi bu sefer. Şimdi hangi tarafa dönerseniz dönün, emeğinin karşılığını alacaksın. Evet, krizler oluyor, aranızda soğukluklar oluyor. Beklediğin gibi olmamış, değer kıymet bilmemiş, anladın mı? Bazı problemler senin gözünü korkutuyor. Ama inşallah her şeyden önce kendi yüreğine, kendine, Sevgine güvenmen lazım diyor. Tekrardan her şeyi toparlamak için uğraşıyorsun ama bunu toparlamak senin elinde değil diyor. Hayatta beklediğin çok şey olmuş ama bunlar olmadığı zaman da karamsarlığa düşmüşsün. Yani burada senin ruhunu, seni böyle zayıflatan yönler olmuş. Yorgunluk, öyle söyleyeyim. Neşeni kaybettirmiş. Anladın mı? Uğraşmaktan hayatın iyi kötü yanlarını bazen göremiyor gibisin. Yani burada fedakarlık, çok fedakarlık yapıyorsun ama karşında bazen çok havai bir insan olabiliyor. Ne yaparsan yap yola ize gelmeyen birisi olabiliyor. Bu seni gerçekten çok yormuş olabiliyor ve etrafında kendini çok seven birisi var. Anladın mı? Hep sana anlattırıyor. Senin problemlerini dinliyor ama kendi anlatmıyor. Ben böyle insanlardan korkarım bak. Kendini söylemez ama karşısındakini konuşturmayı çok sever. Onun için herkese güvenmediği az önce vermişti. Öyle söyleyeyim. Burada eşlerle ilgili arada bir problem olduğunu söylüyor. Şüphe olduğunu söylüyor. Ama bu ne onun elinde ne senin elinde. Bazı güçler olduğunu. Yani bu eş olarak da verir. Eş gibi gördüğün birini de verir. Çok sevdiğin bir ilişkiyle ilgili de verebilir, bilmiyorum. Sen ona çok düşkünmüşsün. Ama o bunun farkında olduğu halde seni üzebiliyormuş. Yani sen onunla geçinebilmek için her şeyi yapıyormuşsun. Bunun değerini, kıymetini bilir ya da bilmez bilmiyorum ama olayları hafife alıyor. Anladın mı? Böyle seni zor noktalara getiriyor. Ama yakın zamanda başlayan ve geçmişten gelen bazı krizler ve problemler oluyor. Bunu söyleyebilirim sana ama bunun evet bazı hatalı yönleri var. Kendisi hiçbir şeyi önemsemiyor, hiçbir şeyi değer vermiyor gibi gösteriyor. Zekasının çok parlak olduğunu düşünüyor ama onun zekası senden daha parlak değil. Sen her şeyin farkındasın ama şunu söyleyebilirim. Bir dakika şimdi. Onun elinde mi değil mi? Aynı yeri veriyor. İnanılmaz. Aynı yeri veriyor. Bazı şeyler onun elinde olmayabilir. Ona buhur ya da sihir ya da onun üstüne olmayabilir diyor. Çok geçmiş zamandan gelen ailevi bir şey de olabilir diyor. Yani bu eski çağlarda daha çok yapılabilirdi. Nesilden nesile gelen, çocuktan çocuğa geçen şeyler de olabilir. Ama tabii ki kişilik de önemlidir. O kendisi de biraz şeyler yapıyor ama aranızda bir huzursuzluk varsa, bir mutsuzluk varsa, yani hepsinde olmayabilir ama böyle huzursuzluk olan, siz zaten biliyorsunuzdur ne olduğunu ama mutsuzluk da huzursuzluk da insanın biraz kendi elindedir, kendi kaderidir gibi diyebilirim.
Allah yardımcınız olsun. Yani ayrılığa kadar gidebilir. Öyle gösteriyor. Evet. Eşler arasında ayrılığa kadar gelebilir. Bazıları mahkemelik bile olmuş olabilir. Ticari hayatı bitebilir. Kazandığı nimetleri ellerinden kaybedebilirler. Kadınların onlara gösterdiği sevgiyi bir elbise gibi giyip daha sonrasında evinin bereketi, evliliğin bereketi bitebilir diyor. Yani burada şöyle söyleyeyim. Yani bu eğer bu etkilerin altından kalkmazsa bu hane, bu yuva dağılabilir. Hiç fark etmez. Bir yıllık evli de olsan, 30 yıllık evli de olsan bir etki altındaysa her zaman ikinci insan kazanır. Bunu unutmayın. Evet, şimdi neye niyet edelim? Siz edin niyetinizi, ben açıyorum. Tamam mı? Sadece bana gelen. Bir savaş içindeymişsin. Artık hayat savaşı mı, ikili ilişkinin savaşı mı bilmiyorum. Ve bir toprakla da ilgili bir savaş olabilir. Evle, haneyle, mirasla ilgili de bir savaş olabilir. Bu savaşı Allah'ın izniyle sen kazanacaksın diyor. Bir düşman gibi olan insanları yeneceksin. Ama gizli düşmanlık yapanlar da var, dikkat et diyor. İki dargın kişi de barışacakmış. Yani burada bir barışma ile ilgili artık neye niyet ettiğiniz bilmiyorum. Ve elindeki şeyi harcama, elinde bulunan malı dikkatli çıkar diyor elinden. Bir satışla ilgili olabilir. Malına parana dikkat etmen gerekiyor diyor. Ve bir kişinin de senin haneni katıp karıştırabileceğini söylüyor. Evet, şimdi tekrar niyet edin, ben açacağım. Bir kağıtla ilgili niyet eden biri varsa bu kağıt temiz gelecek. Öyle söyleyeyim. Bir erkek bir kadınla ilgili de bir niyet eden varsa bir şey başlayacak mı ya da bitecek mi diye bu etkisi olacakmış. Bir bitme noktasına gittiğini söylüyor. Öyle söyleyeyim. Bir hastalık için niyet edildiyse bunun ilacı doktordan çok sende diyor. Kendi ruhuna, kendi kalbine, kendi yüreğine dikkat etmelisin diyor. Allah'ın izniyle şifa bulacaksın diyor. Evet, tekrar niyet edelim. Bekliyorum. Ben de ediyorum niyet sizin. Bir bakayım ne verecek. Evet, sana soru soran hakkında diyor. Bir tutuklu hakkında bir şey soran olursa yakın zamanda kurtulacak. Allah Allah. Bir hacet soran olursa ne istiyorsa bu haceti yakın zamanda olacak. Bir yolculukla ilgili soru soran olursa bu yolculuğun tamamlanacağını ve kolaylıkla tamamlanacağını söyle diyor. Bir arsa, ev, ziraat, iş, kazanç, gayrimenkul ziyan olduysa bu ziyanı tekrardan toparlamasının zaman alacağını söyle diyor ama toparlayacak diyor. Eğer sana bir soru soran olursa Elinden çıkaracak bir şeyi var gibi. Bu yakın zamanda hayırlısıyla bir paraya, bir işe, bir mala, yani sıkıntı elinden çıkıp bereket gelecekmiş. Bir meslekle ilgili soran olursa diyor terfi alacağını söyle diyor. İşleri yoluna girecek diyor. Ama biraz zamanı var onun da diyor. Bir haber bekleyen varmış. Bir haberle ilgili sana soru soran olursa sevinçli bir haber alınmış saysın diyor. Yakında çok sevinçli bir haber alacak diyor. Bana yalan söyleyen birisi var mı diye sorarsa birisi diyor. Evet, senin aklına ilk gelen doğrudur de ona diyor. Karı koca hakkında sana soran olursa, ay ne güzel gelmiş ya sorular. Bakın soru soranlar. Karı koca hakkında soru soran olursa diyor. Bir dakika hemen. Eğer sana bir karı koca hakkında soran olursa diyor. Burada aralarında bir şey varsa bunların düzeleceklerine, ama bir ayrılığa gidiyorlarsa, anlaşamıyorlarsa da diyor, bir mahkemeliklerse de diyor ayrılacaklar diyor. Öyle dersin diyor. Bekarım, evlenmek istiyorum diyen birisi sorarsa diyor, bir evlenme yakın bir zamanda olabilir ama bir aylık ayrılık da yaşamış olabilir diyor. Çünkü kendini kayıp ziyan olmuş hissediyor diyor. Ama bu isteğinden asla vazgeçmiyor, geçmiyor diyor. Yakın bir zamanda diyor böyle bir şey olacağını söyle ona diyor. Evet. Yine burada eş hakkında soru soran olursa diyor, ayrılması hakkında, anlaşamayan hakkında, ayrılık olup olmayacağı hakkında diyor. Evet, aralarında derin bir anlaşmazlık olabilir diyor. Bu gidişle ayrılmaları büyük bir muhtemeldir. Çünkü aralarında bir işi alevlendirmişler diyor ve aralarında diyor ayrılmaları için bu işi alevlendiren birisi var. Dikkat etsin diyor. Üzerlerinde musallat da olabilir diyor. Aldatma da olabilir. Dikkat etsinler diyor. Eğer sana birisi yine eş hakkında soru soran olursa diyor, aramızda bir fitne var mı? Aralarında diyor çok tanıdıkları insanlar var diyor. Yani burada yalan söyleyen fitneci, anladın mı? Aralarını bozmak için laf taşıyan, dili zehirli. Yani bu kişi buralı olup olmadığını sorarsa diyor yabancı da olabilir de diyor. Yapacağı iş hakkında soru soran olursa elinde bir mesleği olan da olabilir. Tasarlanmış bir şeyi de olmuş olmayabilir diyor. Ama diyor bu işle ilgili, iş yoluyla ilgili uzun süredir sorun varsa bu işler çözülecek diyor. Bahçe ev satın almak isteyen birisi varsa diyor önce satacak sonra alacak diyor. Artık bu neyse bilmiyorum, istek arzularına katılacak diyor. Yani burada çok kendini üzüp çok bir şeylerin peşinden koşmasına gerek yok. Kendisi Nimetleri, bereketleri hanesinden içeri girecek diyor. Gizli işli çeviren insanlar varsa dikkat etsin, yakında yakalanacak diyor. Bir kişi dönüp dönmeyecek mi diye sorulursa sana burada bir dönüş olacak ama ikili vakit vardır diyor. 2 gün, 2 hafta, 2 saat bilmiyorum. Allah'ın izniyle diyor o dönüş olur diyor. Yani burada şöyle söyleyeyim. Kaçak dediği zaman, firar dediği zaman bize mahkumlar geliyor aklımıza. Ya da evinden giden insan, uzak olan insan, yuvasını yıkan insan, uzakta da olsa diyor, bir şehire gitmiş de olsa diyor, gittiği insanları unutamaz diyor. Onun için illaki geri döner diyor. Hep bu mahkum içinde soruyorsanız onun için de özgürlük demektir. Evet sevgili arkadaşlarım, ben de sizinle birlikte niyet ettim. Düşünün yani ne güzel. Evet, kendinize iyi bakın. Küçük bir yorum, küçük bir beğeni benim için çok önemli. Videolarımı keşfete düşürüyor. Bu da benim emeğimin karşılığı olsun. Şimdiden hepinizden Allah razı olsun diyorum. Hoşçakalın, iyi günler.